Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, bugün 21. gün. Günler su gibi akıp gidiyor. Allahu Teala oruçlarımızı kabul eylesin. Dün Hazreti Hatice annemizi işlemiştik, onu anlatmıştık. Bugün de Allah'ın çok sevdiği bir hanımefendiden bahsedeceğiz. Hazreti Meryem'i anlatacağız. Rabbul Alemin onların şefaatini bize nasip eylesin. Hazreti İbrahim, Allahu Teala kendisine peygamber verdi. Dedi ki ben seni insanlar için imam seçtim, peygamber eyledim. Hazreti İbrahim dua etme kabiliyeti verilmiş bir insandı. Dedi ya Rabbi benim zürriyetime de peygamberliği ver. Allahu Teala onun bu duasını da kabul eyledi. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın soyundan nice peygamberler ona nasip eyledi. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan da son peygamber Hazreti Muhammed'i onun zürriyetinden çıkarttı. Biliyorsunuz Hazreti İbrahim'in hanımı Sare annemiz yaşlıydı, kısırdı. Hazreti İbrahim de yaşlıydı. İsa peygamber yaşlı iken dünyaya gelmiş Hazreti İbrahim'in çocuğudur. Yani Hazreti İbrahim yaşlıydı, hanımı da kısırdı. Allahu Teala bir mucize olarak İshak peygamberi verdi. İshak peygamberden de Yakup peygamberi Allahu Teala ona müjdeledi. Böyle nesilden nesile nice peygamberler, Yusuf, Musa, Harun, Davud, Süleyman, birçok peygamber bu soydan geldi. İşte İmran Aleyhisselam da bu soydan geliyordu. İmran Aleyhisselam da aynen İbrahim peygamber gibi yaşlı iken mucizevi bir şekilde bir çocuk sahibi oldu. Hazreti İmran'ın yaşlı karısı Hanna, Hanna diye isme sahipti. Hamile kalınca Allah'a şöyle dua etti. Dedi Allah'ım karnımdaki çocuğu sırf sana hizmet etmek için adadım. Dedi Allah'ım hamile kaldım, karnımdaki şu çocuğu sırf sana hizmet etmek üzere adıyorum. Bunu benden kabul et. Şüphesiz ki sen inneke semi'ud dua. Şüphesiz ki sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin Allah'ım. Hanna peygamber ocağında büyümüş, Allah'a kesin olarak iman eden biriydi. Tüm peygamberler Allah'a içten ve samimi dua ederler. İmran ve Hanna Allah'a çok dua eden, Allah'a dost olmuş bir peygamberin soyundan gelen kimselerdi. Allah'a çok iyi tanıyorlardı. Allah'ı çok iyi tanıyorlardı. Allah'ın insanı işittiğini, her şeyi gördüğünü bilerek yaşıyorlardı. Allah'tan korkuyor ve Allah'ı çok seviyorlardı. Hanna nihayet hamile kaldığı çocuğu doğurdu. Bu çocuğun doğumunu herkes çok merak ediyordu. Çünkü İmran Hazreti İbrahim'in soyundan gelen biriydi. Bu soydan gelenler arasında birçok peygamber doğmuştu. Acaba bu doğan çocuk beklenen Mesih olabilir miydi? Hazreti Musa'nın müjdelediği, insanları kurtaracak olan, hastaları iyileştirecek, insanların sorun ve problemlerini çözecek kurtarıcı olabilir miydi?
Doğumu merak edenler İmran'ın evinin önünde toplanmışlardı. Çünkü İmran yaşlıydı, hanımı da hem kısır hem yaşlıydı. Allah aynen ataları İbrahim Aleyhisselam ve Sare annemiz gibi bu iki yaşlıya bir evlat vermişti. Acaba nasıl biriydi? Yalnız beklenen çocuk dünyaya geldi, o bir kızdı. Herkes şaşırdı. Hanna da şaşırdı. Evet. Herkes şaşırdı. Hanna dedi ki, ellerini açtı dedi, Rabbim onu kız doğurdum. Erkek kız gibi değildir. Ona Meryem adını verdim. Onu ve soyunu kovulmuş şeytandan senin korumana bırakıyorum. Evet, Allahu Teala her şeyi biliyor. Her şeyden haberdardır. Şimdi Meryem'i hani doğmadan önce dedi ya, ben bu karnımdaki çocuğu mescide adadım. Onu mescidin hizmetine adadım. Mescid dediği yer Mescid-i Aksa'dır. Evet. Kız çocuğu nasıl mescitte yatıp kalkacak? Merak ediyor. İmran Aleyhisselam Hazreti Meryem'i çok sevdi. Hanımını tebrik etti. Allah katında kız erkek ayrımının olmadığını söyledi. Allah dilerse bu kız çocuğu vesilesi ile de dinine yardım eder. İnsanların dertlerine bu kızı da vesile ederek derman yaratır. Üstünlüğün erkek veya kız olmakla, güzel veya çirkin olmakla, soylu olup olmamakla alakalı olmadığını belirtti. Üstünlüğün Allah'a yakınlıkla, Allah'ı sevmekle, Allah'a ibadet etmekle, Allah'ın istediği gibi yaşamakla elde edileceğini hem Hanna'ya hem de bu doğumu bekleyenlere anlattı. Zekeriya peygamber İmran'ı çok severdi. Birlikte çok hayırlı işler yaptılar. Hazreti Zekeriya marangozdu, yaşlıydı. Aynen İmran ve Hanna gibi çocukları olmuyordu. Onlar da bu çocuğun doğumu üzerine ümitleri arttı. Hazreti Meryem evet daha küçüktü. Hazreti İmran vefat etti. Annesi 6-7 yaşına kadar Meryem'i büyüttü. 6-7 yaşında mescide verdi. Mescitte de bakımını Hazreti Zekeriya üstlendi. Tabi Hazreti Meryem'e veli olmak isteyen çok insan çıktı. Dediler ki kim Meryem'e veli olmak istiyorsa kalemini suya atsın. Kimin kalemini su alıp götürmezse o Meryem'in vasisidir, velisidir. Hepsi kalemini suya attılar. Allahu Teala bir tek Hazreti Zekeriya'nın kalemini suda çakılı tuttu. Öyle su götüremedi onu. Anladılar ki Zekeriya aleyhisselam Meryem'in velisidir. Ve o günden itibaren Hazreti Zekeriya'nın gözetiminde Meryem büyüdü. Şimdi Meryem Allah'ı çok zikrediyordu. Allahu Teala çok dua ediyordu. Hazreti Zekeriya da Allah'ı zikredebilmesi için bir tesbih verdi Hazreti Meryem'e, 33'lük bir tesbih. Dedi ki Allah'ın ismini söylemek Allah'ı sevindirir. Tüm melekler ve diğer mahluklar sürekli Allah'ı zikreder. Kızım Meryem sen de Allah'ı zikret.
Çok geçmedi, Hazreti Meryem'in annesi Hanna da vefat etti. Allah ona da rahmet eylesin. Hazreti Meryem gündüzleri mescidi temizliyor, geceleri de elindeki tesbihle Allah'ı zikrediyordu. 13 yaşına geldiğinde artık duası kabul edilen bir hanımefendi olmuştu. Hazreti Zekeriya aleyhisselam Meryem'in odasına gittiğinde bir bakıyordu, kışın ortasında yazın meyveleri var. Yazın ortasındaysa kışın meyveleri var. Bir gün dedi, kızım bu meyveleri sana kim getiriyor? Dedi ki babacığım, dedi ki ey değerli amcam, bu meyveleri bana Allah veriyor. Allah dilerse kışın yazın meyvesini yedirir, yazın da kışın meyvesini yedirir. Bu sözler üzerine Hazreti Zekeriya aleyhisselam ellerini açtı. Dedi, ya Rabbi, bu küçük kıza katından rızık veren Allah bana da bu yaşlı halimde bir evlat vermeye kadirdir. Rabbim, şüphesiz kemiklerim gevşedi, saçım sakalım ağardı, yaşlandım. Sana yaptığım dualarda cevapsız bırakılarak mahrum olmadım. Her duama icabet ettin. Gerçek şu ki benden sonra gelecek akrabalarımın isyankar olanlarından korkuyorum. Karım ise kısırdır. Bana kendi tarafından, bana ve Yakup hanedanına varis olacak bir çocuk bağışla ve onu hoşnutluğuna ulaşmış, seni razı etmiş bir kimseyle. Rabbim bana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin dedi. Allahu Teala bu duadan sonra Hazreti Zekeriya'ya yaşlıyken bir evlat nasip etti. İsmi Yahya oldu onun. Yahya. Evet. Bu Zekeriya Aleyhisselam'ın yaşlı hanımının ve kendisinin bir çocuk sahibi olması Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın olduğu o semtlerde çok yankı yaptı. Çok geçmedi. Hazreti Meryem, Allah kendisine rahmet eylesin, bir gece vahiy meleği kendisine geldi. Erkek suretinde göründü. Vahiy meleğini görünce Meryem annemiz çok korktu. Dedi ki senden Rahman olan, esirgeyen, koruyan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan çekinen biri isen bana kötülük etme. Cebrail aleyhisselam vahiy meleği dedi ki ben ancak Rabbinin elçisiyim. Sana tertemiz bir çocuk bağışlamak için gönderildim. Meryem, bana hiçbir insan dokunmadığı halde, iffetsiz bir kadın olmadığım halde benim nasıl çocuğum olabilir? Cebrail dedi ki evet öyle. Rabbin diyor ki o benim için çok kolaydır. Onu insanlara bir mucize, katımızdan bir rahmet kılmak için böyle takdir ettik. Bu zaten ezelde hükme bağlanmış bir iştir. Hem Adem'i, ilk insanı nasıl annesiz ve babasız yarattıysam, şimdi de bu çocuğu babasız olarak yaratacağım. Hüküm, güç, kudret benim elimdedir. Meryem çok heyecanlanmıştı. Hamile kalırsam insanlar bana nedir? Benim kötü bir kadın olduğumu görürler, düşünürler. Aman Allah'ım bana yardım et, beni rezil etme, beni mahcup etme diye dua etti. Vahiy meleği bu sözleri söylemişti ve gitmişti. Meryem heyecanlıydı.
Ve gerçekten hamile kaldı. 9 ay boyunca hamileliğini herkesten gizledi. Artık doğum günü gelmişti. Meryem insanların olmadığı ıssız bir yere gitti. Dedi ya Rabbi keşke ben unutulsaydım, bu başıma gelmeseydi. Yine Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi Meryem gözün aydın olsun, şu ağacı sirkele. Bak ayağının altından da su çıkıyor. Hazreti Meryem ağacı sirkeledi. O kurumuş hurma ağacından hurmalar döküldü. Ayağının altından da bir su çıktı, o sudan içti. Çocuğu Hazreti İsa'yı dünyaya getirdi. Hazreti İsa'yı kucaklayıp Mescid-i Aksa'ya geldi. İnsanlar dedi ki Meryem bu çocuğu sen kimden peydahladın? Haşa. Hazreti Meryem dedi bana sormayın. Konuşmuyordu, eliyle işaret ediyordu. İşaret diliyle diyordu ki sorunuz varsa bu çocuğa sorun. İnsanlar dedi ki ya biz çocukla nasıl konuşacağız? İşlerinden birisi ey çocuk sen kimsin? Annen seninle konuşmamızı istiyor. Bize kendini tanıt dedi. Hazreti İsa daha çocukken konuşmaya başladı. Dedi ki kuşkusuz ben Allah'ın kuluyum. Rabbim bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım beni kutlu ve erdemli kıldı. Ve bana yaşadığım sürece namazı kılmamı, zekatı vermemi emretti. Beni anama saygılı kıldı. Beni azgın bir zorba kılmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve dirileceğim gün bana selam, esenlik vermiştir. Evet, bu sözler üzerine herkes Hazreti Meryem'den özür diledi ve Hazreti İsa daha kundaktayken konuşan ilk çocuklardan birisidir. Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Hayırlı iftarlar.